Herkese merhaba değerli dostlar. Kozal'la ilgili şöyle kısa bir teknik takas çalışması gerçekleştireceğiz. Akabinde hissenin birazcık daha e, temel veriler üzerine konuşmaya çalışacağız. Çünkü kritik bir şirket biliyorsunuz ülkemiz içinde. Şimdi isterseniz hisse senedinin teknik verilerinden bahsedelim. Hem bir takaslarını kontrol edelim. Yurt dışı piyasalar oldukça güzel seviyede ilerlemeye devam ediyor. Çünkü Fed'in artık yavaş yavaş faiz arttırımından vazgeçip yavaş yavaş faiz indirimine gitmesiyle ilgili artık piyasayı daha çok meşgul eden konular var. Bu yüzden ekonomilerin yeniden bol parayla açılması piyasalarında tabii en sevdiği şeylerden bir tanesi. Şimdi hisse senetlerinin önümüzdeki dönemde yükselişlerinden faydalanabilmek için özellikle bu dönemde iyi maliyetler elimize bulundurmak çok önemli. Şimdi Kozal'la ilgili şöyle baktığımız zaman hisse senedi sermaye arttırımı gerçekleştikten sonra yirmi altı bölgesinden çok hızlı bir çözülme oldu. Birçok hisse senedinde tepki hareketleri gözükürken hissede bir nokta iki milyarlık bir rezerv, yeni rezerv, altın rezervi keş-, keşfedilmesine rağmen hissede yeterli bir hareket ve tepki gözükmedi. Hatta eksi kapattı geldiği gün. Şirket hissesine baktığımız zaman şurada üç tane kırmızı çizgi görüyorsunuz. Şunu da isterseniz şöyle mavi yapalım, konuşurken daha rahat halledelim. Hisse senedinde daha öncesinde bölünmeden önce de sık sık ziyaret edilen yirmi üç buçuk bölgesi gördüğünüz gibi bizim için sık sık destek noktası görevi gördü ve bir sonrakinde bu bölgesinin aşağı yönde geçilmesi hissede blok şekilde bir kayba sebep oldu. Bu yüzden bu, bunun gibi önemli pivot noktaları geçildiği zaman hisse senedinde agresif bir piyasa yapışı ger-, yapılışı gerçekleşmeye başlayacak. Bu yüzden yirmi üç buçuğun üzerine hisse senedinde kısa sürede yaklaşık yirmi beş otuz bölgesine doğru bir toparlanma gelme olasılığı yüksek. Bakın burada da bir ikinci bir kanal bölgesi var. Hisseye daha öncelerinde de burası destek olarak çalışmıştı. Bu yüzden bu, bu bölge şu anda bizim için direnç. Yani önümüzdeki günlerde yirmi üç ellinin geçilmesi kısa vadede yirmi beş otuz bölgesini test edilmesini sağlayacak. Buralardan bir kar satışı gelip tekrar maviye dokunabilip yirmi dört buçuklara kadar akabinde tekrar bu bölgeyi yeniden test etmesini bekliyor olacağız. Hisse senedinin alt tarafta şurada görmüş olduğunuz bir kırmızı çizgi var. Bu da uzun süredir hisse senedinde düşen trend oluştuktan sonra bize sürekli ayak bağı olan bölge. Bakın tekrar tekrar burası test edilip geri dönmüştü ise en son artık bir, bir yer çok fazla denendikten sonra artık orası direnç özelliğini kaybetmeye başlıyor. Hisse senedi yirmi iki bölgesini yukarı yönde geçtikten sonra da şu an güzel bir trend ve en önemlisi hacim var. Hisse senedinde bugün şöyle haftalığını göstereyim. Son hisse dağılımı bölündükten sonraki hisse dağılımına baktığım zaman Citibank gördüğünüz gibi elinde yüzde yirmi dört ile hakim ortak pozisyonunda. Hatırlayacak olursanız bu hisse senedi bölündüğünde, e, Citibank'ın payı çok daha azdı. Bölündükten sonra hissedeki payını ve ağırlığını arttırdı. Ve şu an baktığınız zaman şu an almış olduğu lot sayısı baktığınız zaman haftalıkta on bir milyon adet, yani hisse neredeyse elindeki lot miktarının çok sınırlı bir meblağını son hafta içerisinde almış. Ve hisse senedinde bugün gerçekleşen işlemlerde Bakın bu aracı kurumun bugün gerçekleşen işlemleri. Bank of America, yani siz, yine bunlar Citibank hesaplarında gözükecek iki gün sonra üç nokta yedi milyonluk bir lot alışı gerçekleşmiş. Bu yüzden hisse senedinin aylıklarında da gördüğünüz gibi ilk beş kurumda on iki milyon lot civarında bir toplanma var. Yani hisse aşağı doğru agresif bir şekilde birileri tarafından düşürülse de büyük bir meblağını yabancı hesaplar üzerinden karşılanması teknik açıdan da olumlu bir görüntü yaratır kısa ve orta vadede. Bu yüzden teknik olarak konuşursak hisse senedinde yirmi iki T L aşağı yönde geçilirse kısa vade yeniden şu kırmızı çizgiye kadar, yani yirmi bir seksen bölgesine kadar kar satışının gelme olasılığı var. Ama bu yirmi bir seksenin altına düşerse hisse trend kaybedip yeniden on dokuz bölgesine dönmek zorunda kalabilir. Bu bizim için olumsuz bir görüntü olacaktır. Bu yüzden mevcut takasını da değerlendirirsek hisse senedinin kısa süre içerisinde yirmi üç buçuk bölgesini test etmesini, eğer bu noktayı yukarı yönde geçebilirse ilk etapta, geçemezse tekrar bir ufak bir kar satışı gelebilir. Hisse senedinde yine yirmi iki seksen bölgeleri hissede destek olarak çalışacaktır. Bu bölgeden tekrar üst bandı zorlamak isteyecektir. yirmi üç elli eğer tek seferde geçilirse yirmi beş otuz bölgesine kadar hissenin ben açıkçası pek düzeltme yapmasını beklemem. Şimdi hissenin takasını da gördünüz. Bizim için en önemli şey ne? Bir şirketin büyümesi. Şimdi, e, kı-, şu an videomuzun teknik bölümü bitti. E, devamında artık hissenin temel verileriyle ilgili konuşacağım. Burada izlemek istemeyenler videodan ayrılabilir. Şimdi şirketler için bizim için en önemli şey ne? Bir şirket öz kaynaklarını düzenli arttırabiliyor mu? Bu bizim için çok önemli. Kozal'ın en büyük handikapı neydi? iki bin on altı yılındaki darbe girişiminden sonra Türkiye Mevduat Sigorta Fonu'na devredilmesi ve şirketin, e, temettü dağıtamamasından kaynaklı şirketin karlarının sürekli kasaya kalmasıydı. Şirket geçen sene ilk temettüsünü verdikten sonra şirketin öz kaynaklarının bu sene gördüğünüz gibi çok ciddi artmadığını gördünüz. Burada iki bin on dokuzdan iki bin yirmi iki yılına kadar on iki aylık bilançoları yan yana görüyorsunuz. Öz kaynak artışına bakarsanız geçtiğimiz yıllarda altı milyar, yedi buçuk milyar, on buçuk milyar ve bu sene yaklaşık on iki milyar civarında geldi. Hisse senedinin en önemli etkileyen, en önemli kriter ne? Büyük şirketler için temettüdür. Temettü verimliliği hisse senedinde çok önemsenir. Aselsan'da iki bin on altı yılına kadar çok iyi bir süreçte çok iyi bölüne bölüne çok ciddi karlar yaparak geldi. Daha sonrasında yaşadığı ambargolar, diğer taraftan yurt dışına almış olduğu sözleşmelerin azalması, hatta yurt içindeki sözleşmelerin de, e, genel itibariyle azalmaya devam etmesi, e, portföyünü genişletememesi hisse senedinde en önemli etkenlerden bir tanesi de iki bin on altı yılından sonra temettü verimini artık eşit taksitte bölerek yıl içinde ödemesi. Yani yabancının en hoşlanmadığı şeylerden bir tanesi böyle ufak rakamlarla temettü dağıtılması. Yani adam ya şirkete yatırım yaptığı zaman sezon sonunda temettüsünü almak istiyor. Bu yüzden bunun beklentileri hisse senedinin daha iyi bir performans sağlamasını görmek istiyor. Şimdi bunu tercih eden mesela Vestel de aynı şekilde, diğer birçok şirket de nakit e, elinde bulundurup bu nakdi bir süre daha değerlendirmek açısından, mevcut kaynaklarında tutmak açısından temettüyü tek seferde vermemeyi tercih ediyor, etmeye başladı. Bu da hisse senetlerinde ya da genel itibariyle bizim borsamızda da yabancı çıkışlarının artmasına neden oldu. Bu tabi, tabi e, şu anki yabancı çıkışının bahsettiğim bu olayın çok küçük bir miktarı. Yani genelleme yapmayalım lütfen. Ama bizim için önemli olan bir şirketin öz kaynaklarını arttırabilmesi. Kozal'ın şu anda keşfetmiş olduğu bir nokta iki milyar dolarlık altın rezervi Türkiye'nin yüzde otuzundan fazla altınını çıkartan Kozal şirketi üzerinden konuşursak çok stratejik, stratejik bir şirket. Ee, geçtiğimiz günler, geçtiğimiz aylarda hatta şirketin satışı ile ilgili beklentilerden bahsedildi. Böyle üstü kapalı satılabilir beklentiler oluşturuldu. Bu gibi durumlarda şirket hissesinde maksimum performans gerçekleşme olasılığı söz konusu. Hani hatırlayacak olursanız hisse hiç durmadan, hiç düzeltme yapmadan iki yüz liradan altı yüz liraya kadar gitmişti. E sonradan şirketin sermaye arttıracağı ortaya çıktı. Yani bunun gibi işlemler şirket hissesinde daha öncesinden fiyatlanır. Yani bu hisse senedi şu an mevcut fiyatıyla ortalama bir hisse. Yani pahalı değil, ucuz da değil. Yani bu hisse çok agresif bir yükselişe başlarsa bilin ki buna benzer bir beklenti oluşuyor demektir. Çünkü şirket hisselerinin genelinde borsada beklenti daha öncesinden tahta sahipleri ve tarafından bilindiği için bu hisse senetlerinde böyle çok agresif bazen fevri hisselerde hareketler görüyoruz ve arkasından başka bir şey çıkıyor. Bu yüzden biz kendimizi neye göre ayarlayacağız? Bir hisse senedinde yatırım yaparken piyasanın mevcut durumunu kontrol edeceğiz, takip edeceğiz. Diğer taraftan da şirketin öz kaynak verimliliğini ne kadar yönde arttırabildiği. Hissenin en önemli şeyi sermayesi ne kadar. Yani bir şirketin ödenmiş sermayesi düşükse öz kaynakları hızlı arttığı için hisse senedinin rakamsal değeri çok ciddi miktarda artar. Bunlardan en güzel örneklerden bir tanesi de Borusan Yatırım. Yaklaşık iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında otuz lirayken hisse senedi yaklaşık bin dört yüz T L'leri gördü bugünlerde. Çünkü sermayesi çok düşük. yirmi sekiz buçuk milyonluk bir sermayesi var ve kaynakları şu an neredeyse on iki milyara kadar dayandı. Yani bu yüzden hisse senetlerinin lotunun az olması hissenin daha hızlı hareket etmesini sağlıyor. Alfas gibi mesela en yakın örneklerinden bir tanesi. Yani şirketlerin sermayesinin düşük olması bizim için maksimum kazanç demek. Bizim için daha güvenli limanlar. Ama çok agresif yükselmiş hisse senetlerinden lütfen uzak durmaya çalışalım. Bu şirkette artık bedelsiz sermaye artırımı beklentisi son buldu. Yakın zamanda tekrar sermayesini arttırmasına gerek yok. Mevcut ticari faaliyetler üzerinden de baktığımızda mevcut Türkiye'nin yatırım bloğunu da değerlendirdiğimizde şu anki mevcut lot adeti oldukça yeterli. Yani şirkette Kozal hissesinde yakın zamanda birkaç yıl içerisinde bir sermaye artırımı pek mümkün gözükmüyor. Toparlamak gerekirse hisse senedinde yirmi üç buçuk T L seviyesi yukarı yönde aşılırsa hisse senedinde kısa vadede artık tekrar zirve seviyelere doğru hareketli konuşabiliriz. Çünkü burası çok önemli bir nokta olduğu için bu bölgenin üzerinde hisse geçtikten sonra emin olun orta ve uzun vadede yükseliş bandını hızlandıracak demektir. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.